Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bölüm dört işte Dweller bölüm dört. Kapımız niye yok? Gebeririz biz böyle. Poyraz. Kapı. Kapı.
Yapma.
El feneri yapılıyor. Altı demir. Bir ışık taşı tozu, bir de redstone.
Kankacığım. Bende öyle el feneri falan gözükmüyor.
Hayır oğlum, el feneri yapılıyormuş hani. İlk başta vardı ya. Bu oyunda bir sürü mod var bu arada.
Kankacığım bende değişik değişik gözüküyor bunlar. Bende bunlar değişik gözüküyor.
Poyraz, oyunda bir sürü şey var.
Tel örgü çit. Tel örgü çit.
Bu ne lan?
Büyük iskelet.
Goatman Tapınağı. Goatman Tapınağı. The Watwonner Tapınağı. Krampus Tapınağı. Yaratıkların tapınağı. Tapınağı bunlar. Oğlum Dwellers'ların tapınakları var.
Nasıl lan?
Şeylere bak. Ee, işte toprağın falan olduğu yere bak. Asılı iskelet yumurtlama yumurtası mı?
Bende onlar gözükmüyor kanka. Lan bu ne? Büyük mezar asılı not ne?
Telefon.
Telefon. Ben de balon.
Oh. Vallahi sığındık, içim rahatladı. Poyraz, ben bu yataktan spawn point alıyorum, sen de şundan al.
Kankacığım o benim.
Oğlum alak işte, ne olacak, ondan al. Yatak engellendi mi?
Kankacığım tam yenilendi, şimdi odun kıracağız.
Poyraz, sen yatağında uyuyamayacaksın.
Niye?
Bu ne lan? Sende yatak engellendi yazıyor. O gelen yaratık yatağı engellemiş.
Yok kanka, yatak engellendi yok.
Vallahi ben burayı buldum.
Yatak engellendi.
Ben burada spawn point'imi aldım da bir şey geliyor.
Bu yatağı buradan kırdım. Şuraya koyacağım. Burada yatak engellenmez.
Bu ne lan?
Lan ölüyor.
Bir şey geliyor.
İkimizin de spam... Lan. Lan ben burada sıkıştım.
Bizi
Niye kapattın burayı?
istemeden oldu. Bizi ilk bölümde öldüren şey bu.
Yatak nerede?
Yatak bende.
Aldım. Checkpoint. Kankacığım bu arada ikimiz, bu arada ikimizin de checkpoint'i bundaydı az önce. Ölüyoruz.
Ben bundan aldım.
Alıyoruz alıyoruz.
Bu hayalet bizi salmayacak bu arada.
Normal falan da bakmadı lan.
O şey gidecek mi artık? Kapat kap. Lan yeter.
Gitti galiba.
Ya.
Sürekli hareket et diyeceğim de.
Hareket etmeyince saldırmıyor mu?
Ha, gitti şükür.
Dışarıdan eşyalarımızı alalım.
Ben evimizi süsleyeceğim.
Oğlum ne gerek var? Zaten acı çekişiyoruz. Poyraz ne süslemesi, acı çekişiyoruz zaten. Ben evi korum.
Şuranın üstünü kapatmamız lazım.
Ben evi o ti o televizyondan falan korumak için evin yanlarına ağaç dikiyorum. Ağaçlar engellesin. Her yerine dikeceğim valla.
Ben, şu, ben de şu Wither'ı öldüreceğim.
O sana dalmasın.
Tamam. Üstünü kapatıyorum yani. Buranın. Ben çiçek diktim kankacığım evin etrafına.
Ben girin.
Bana yükseliyor.
Eve gir, eve gir, eve gir. Eve gir.
Şu Wither'ın üstünü kapattım. Eve de girdim.
Tamam. Böyle checkpoint, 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 checkpoint.
Checkpoint.
İnşallah bize bir şeyler dalmaz.
Zaten odunun var mı? Bende iki tane kuş odunu var.
Ben de bir dakika yirmi bir tane odun var.
Bana verebilir misin be? Acil.
Bir şey geliyor. Hareket etme.
Cam yapacağım.
Yaratık geliyor, hareket etme. Hareket etme.
Bu nasıl bir oyun lan? Bir de kankacığım evin içine giremezler. Bir tek hayalet girebilir.
Bu rüzgar ne o zaman? Kapımızın önündeki şey ne? Böyle beyaz beyaz bir şeyler geçiyor. Açayım mı kapıyı?
Aç.
Tamam. Açmam.
Ben etrafı...
Poyraz sandık yap. Sandık yap.
Dur. Cam yaptım buraya bak. Açık sabah falan oldu. Uyu.
Oradan ha yaratık girer ya. Yatak canavar. He. Kanka şey yap. Sandık yap.
İkili sandık yapıyorum. İki tane sandık.
Tamam.
Bir tane yapabiliyormuşum sandık. Tam iki tane sandık var. Çık oradan. Oraya koyacağım.
Çıktım. Ay T V-Man geldi bizim. Hayır. Lan o yaratık. Televizyon bizim evimizi yıkabilir. Çık.
Hareket etme. Sessizce kal. Eğil.
Televizyon bizim evimizi yıkabilir. Odun.
Eşyalarımızı koy.
Aynen odunları şeye koy. Sıralı koy. Şöyle.
Koy.
Oğlum adam akıllı koy.
Koy.
Ah! Bu ne lan? Camın etrafında bir şey vardı. Ah, ödüm patladı.
Oğlum.
Bu ev bize kötü mü geldi? Yarat o
T V'men gidin de uyuyacağız da yakınlarda canavar var.
kanka o sorun değil, orada fena bir yaratık vardı şu an. Kafasını gördüm. Televizyon gitmiş ama.
Kapıyı açtın mı?
Açma, televizyon gitmiş ama. Televizyon gitmiş. Aa! Bir, bir şey var oğlum orada. Orada bir şey var, dikkatli ol. Hayalet, hayalet, kapat hayalet.
Goatman var.
Nerede ki Goatman?
Evin ortalarındadır. Duvardan saldırabiliyor. Goatman camda, kapının orada falan işte.
Çok kötü. Lan bu nasıl korkuyordum?
İnanılmaz korkunç. Bu arada okullar tatil diyorlar da hemen şey gitti de kar.
Pardon.
Kar eridi neredeyse.
Erimedi kanka, bu kadar hala var.
Tamam. Şuraya koyalım.
Okullar da iyi ki tatil yapmışlar.
Limon videoya çıkacak.
<laughs>
Gitti.
Ya öf ya.
Dur ben limonu.
Biraz A F K kaldım kanka.
Cam açık lütfen.
Nasıl cam açacak?
Ben A F K yap.
Kapa.
Ya orada şey yok işte, al git. Allah'ım.
Bir bakacağım.
Tuvalete girecek.
Girdi mi? Hep şey falan düşer.
Goatman var. Goatman var. Sen demişsin ben fena. Sen şimdi dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena.
Aa, kendisi geldi kondu. Sonunda ya. Ay bir daha uçtu. Tamam dur, dursun yukarıda. Ne oldu? Cam açsana be.
Pardon.
Bir şey var mı?
Hiçbir gelişme. Sallandı. Yer sallandı.
Bir şey geliyor.
Ne oluyor lan? Kankacığım videoyu durdur, biraz A F K kalalım.
Yok kanka bekle.
Arkadaşlar çok zor.
Oğlum ne oluyor lan?
Arkadaşlar sizin için bu çabalarımı çekiyorum.
Asker var dur. Dur asker var. Duyuyor mu? Bir şey, bir insan konuşuyor.
Minecraft'ın sesi full aç. Bir ses geliyor kankacığım, müzik sesi.
O her zaman gelir.
Yes, alright.
Aa ödevlerime konu. Cici kuşa bak sen.
Oğlum, hava sesini karanlık.
Bir yaratık var. Bakalım da
Türlü kaçın. Kanka.
uçuyor.
Eğilince kankacığım kalkınca hemen televizyon kafa geliyor bak. Kalk bir.
Ne oldu?
Hareket et bir de. Bak geliyor.
Aynen. Bu ses.
Eğiliyor. Kalkınca geliyor.
Bir şey var. Oradan çık. Çık oradan. Camı açacağım. Bir şey var. Hayalet var sanırım.
Şok.
Dwellers,
Evet arkadaşlar.
Dwellers kitabını okuyak.
Ben de o kitap yok.
Dwellers yazıyor. Böyle televizyon var. Goatman var. O bizim birinci bölümde gördüğümüz yaratık var.
Bana atsana o kitabı.
Bir tane değişik bir yaratık var. Böyle yapılacak şeyleri gösteriyor. Baş bir tane Krampus adında yaratık var.
Kankacığım. Bana atsana sen de o kitabı.
Böyle şey var. Burada hiç iki tane, üç tane hiç görmediğimiz yaratık var. Golem falan var işte.
Atsana sen de bunu. İlker sen bana bir kitap at.
Al. Attım.
Bu da yok. Bana gelmedi.
E bende de yok. Tamam neyse, kitap önemli değil. Televizyon var.
Bizde el feneri vardı değil mi? El feneri sabah olunca ben almaya gidiyorum.
Unutup ayağa kalktım. Lan ayaktayım ben.
Kankacığım sabah olunca ben sana el fenerini almaya gideceğim.
Neye gideceğim?
El fenerini almaya gideceğim ben sabah olunca.
Neyi almaya?
El feneri.
Bir şey diyor. Bir tane adam var, bir şey diyor. Uyanmıyoruz mu?
Değişik düşük sesler geliyor.
Aynen. Poyraz Dwellers kitabı yapılıyor ki. Bir sadece normal kitap lazım, bir de üç tane kemik lazım.
Normal kitap üç tane kemik. Kankacığım bir de ben el fenerini alacağım sabah olunca gidip.
El feneri yer altında olması lazım. Ama aşağı kaybolmuş. Açayım mı?
Aç. Ne var?
Mimicker geldi.
O ne?
Boş ver sen. Dweller da olabilir, bilmiyorum. Camdan uzaklaş. Camdan uzaklaş. Poyraz geliyor, bir şey geliyor. Ya Mimicker ya Dweller.
Televizyon da geliyor olabilir.
Fena bir şey geliyor.
Hiç görmediğimiz üç yaratık.
Hiç görmediğimiz beş yaratık falan var sanırım. üç de olabilir. Sanırım sabah oluyor. Hiçbir şey olmuyor.
O zaman
Sabah olmuyor.
bakacağım. Kankacığım videoyu durdur, A F K kalak.
Yok kanka. Bence videoyu bitirek.
Bence de.
Ama videoyu ben kapatmam lazım. Burada bir şey var. Goatman var. Goatman dibimizde.
Kankacığım kar eriyor. Okullara öğrenci gidebilir. Kar eriyor.
Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Bye.